Tam maskot değil mi?
Evet.
Sahaya çıktı, stada çıktı.
Evet, Selçuklu'nun elini tuttu.
Selçuk'la el ele.
Bizim en sevdiğimiz futbolculardan değil mi?
Metin Oktay selamıyla.
Aman efendim, bakın burada kim var? 2 hafta önce anne olan güzel oyuncu Nur Fettahoğlu evinin önünde eşi ve Elisa Güzin ismini verdiği kızıyla birlikte lüks jipinden iniyor. Babası minik Elisa'yı arka koltuktaki pusetiyle birlikte alırken biz Nur Hanım'a mikrofon uzatıyoruz. Bu arada kendisini doğumdan sonra ilk kez görüntülediğimizi de hemen hatırlatalım.
Nur Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkürler.
Hayırlı olsun diyelim efendim hemen.
Hiç şey, Levent. <laughs> Levent.
Efendim,
İyiyim, siz? Görüşürüz.
annelik nasıl gidiyor?
<laughs> İyi gidiyor.
Nasıl duygu?
Her şey yolunda. Çok güzel bir duygu.
Yoruyor mu sizi?
Yok, yormuyor. <laughs> Çok teşekkürler.
Büyüdün biraz baksaydı bir görebilir miyiz?
Ya yok, göstermeyeyim.
Çok kısa. Zaten paylaştık ama Instagram'da.
<laughs> Yok, o değil. O yeğenlerim.
Öyle mi?
<laughs> Bütün paylaşılan fotoğraflar yeğenlerim.
Yani hiç gözükmedi yani.
Kolay gelsin. Yok, gözükmedi.
Biraz görseydik olmaz mı? Sağ ol.
Görüşürüz.
Bir gün dönüp bakınca düşler.
Sırada Megastar Tarkan hayranlarını heyecanlandıracak bir haberimiz var.
Barış diliyorum, mutluluk diliyorum, huzur diliyorum herkese.
Müziğin sevilen isimlerinden olan Tarkan'dan sürpriz bir proje geldi. Megastar yakında kendi televizyon kanalını açacak.
Özel olacak. Tarkan Bey.
Kendi televizyon kanalını kurmak için girişimlere başlayan Tarkan'ın televizyon kanalı internet üzerinden yayın yapacak.
O da benim gibi gözü kara belli, serserim deli dolu terelelli.
Günün belli saatlerinde yayın yapması planlanan televizyon kanalında Tarkan'ın klipleri, özel röportajları ve hayatından kesitlerin yanı sıra Megastar'ın ev hali de canlı olarak gösterilecek.
Tarkan Bey. Tamam, teşekkür ederim.
Türk sinemasının sultan lakaplı oyuncusu Türkan Şoray'ın yıllardır yaşadığı ve anılarla dolu Bebek sırtlarındaki Boğaz manzaralı villasını satılığa çıkardığı konuşuluyor.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Kimileri Türkan Şoray'ın maddi sıkıntı çektiğini iddia etse de Türk sinemasının sultanının villasını satmasının sebebi sağlık sorunlarıymış ve villası için Türkan Şoray 15 milyon lira istiyormuş.
Benim için hem çok anlamlı hem de buruk bir gece.
Bacaklarındaki sağlık sorunları nedeniyle asansörsüz olan villanın üst katlarına inip çıkmakta zorlanan Türkan Şoray yaptığı açıklamada "Evim çok güzel ama ben bundan sonra kullanımı daha kolay, modern bir ev almak istiyorum" dedi.
O yüzden biraz benim için gerçekten hüzünlü geçecek.
13 Mart 2011 yılında, yani bundan yaklaşık 5 yıl önce uğradığı silahlı saldırı sonrası eski sağlığına bir türlü kavuşamayan ve o gün bugündür sahnelerden uzak kalan İbrahim Tatlıses'le ilgili bir gelişme sevenlerini hem mutlu etti hem de biraz yürekleri burktu.
Benden sevgi değil canım istesen, Boynum kıldan ince, vur gitsin beni.
Vurulmadan önce stüdyoya girip okuduğu Vur Gitsin isimli şarkı yıllar sonra piyasaya çıkınca ve şarkıya bir de klip çekilince İbrahim Tatlıses hayranları deyim yerindeyse bayram etti.
Her şey Allah'tan. Onun için olur olmaz. Belli etmez.
Ancak bilinen bir gerçek vardı ki şarkı yeni piyasaya çıkmış olsa da vurulmadan önce okunmuştu ve İbrahim Tatlıses'in şimdilerde bu şekilde şarkı söylemesi mümkün değildi.
Soldu çiçeklerim, yol gitsin beni.
Sevenleri ünlü türkücünün yeni şarkı heyecanını içlerinde buruk bir şekilde yaşarken İbrahim Tatlıses'in hala şarkı söyleyecek durumda olmadığı iddia edildi.
Bravo abi. Başarılı buldular, iyi buldular. Allah'ın izniyle inşallah mahcup olmayacağız.
Uzun süren tedavi sürecinin ardından her seferinde iyiyim mesajı veren İbrahim Tatlıses'in hala şarkı söyleyecek durumda olmadığı ancak hayranlarının beklentilerini karşılamak için böyle bir şarkının piyasaya çıkarıldığı öne sürüldü. Vurulduktan sonra geçici süre hafıza kaybı yaşayan İbrahim Tatlıses'in geçtiğimiz aylarda stüdyoya girip şarkı söylerken sıkıntı yaşadığı biliniyor. Çünkü ünlü türkücünün kafasına isabet eden kurşunun beyinde ciddi hasar bıraktığı bir gerçek.
Elveda gençliğim, elveda derde, perdeler kapandı ömür sahnemde.
Ünlü türkücü günlük hayatında sıkıntı yaşamasa da şarkı sözlerini aklında tutamıyor. Kurşunun beyinde yarattığı hasar sonucu müzik makamını hafızasına oturtamadığı ve bu nedenle de şarkı söyleyemediği konuşuluyor.
Çünkü acayip inat ettim. Yani her türlü söyleyeceğim. Ne olursa olsun şarkıyı söyleyeceğim.
Ve hafta içi piyasaya sürülen Vur Gitsin şarkısıyla ilgili ortaya müthiş bir iddia atıldı.
Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni.
İbrahim Tatlıses vurulmadan önce stüdyoya girip okumuştu denilip izinlerin alınması anca tamamlandı açıklamasıyla hafta içi piyasaya sürülen ve şarkının sadece bir bölümünü okuduğu görülen İbrahim Tatlıses'in vurulmadan önce denilen ses kaydının 20 yıl öncesine ait olduğu iddia edildi.
Boynum kıldan ince, Vur gitsin beni.
Klipte çekilen ve İbrahim Tatlıses bu şarkıyı vurulmadan önce okumuştu denilip hafta içi piyasaya sürülen Vur Gitsin şarkısının 1991 yılında çıkan yine İbrahim Tatlıses tarafından seslendirilen kaydıyla birebir aynı olduğu iddia edildi. Buyurun bir de siz dinleyin ve kararınızı verin.
Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni. Benden sevgi değil canım istesen, boynum kıldan ince, vur gitsin beni.
O gün katıldıkları bir tanıtımda usta oyuncu Selçuk Yöntem ve 6 aylık hamile Zeynep Beşerler'i görüntülüyoruz. Geçen hafta Paris'te kıyılan Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer'in nikahına Zeynep Beşerler'in katıldığı malum. Bir dönem Kıvanç Tatlıtuğ'la aynı dizide rol alan Selçuk Yöntem'in Kıvanç Tatlıtuğ'un evliliğiyle ilgili yorumu sorulduğunda sessiz kalması dikkat çekiyordu doğrusu.
Partnerden bahsetmişken diğer partneri de evlendirdik abi. Kıvanç'ı.
Yanımızda bu kez hamile olduğunu 6 ay boyunca gizlemeyi başaran Zeynep Beşerler var. Soralım bakalım bunu nasıl başarmış?
6 ay saklamayı nasıl başardınız?
Ya şöyle yani göbeğim çok az büyüdüğü için hiç zorlanmadım açıkçası. O yüzden de hani birazcık bende daha uzun kalmasını istedim. Hani herkes duymadan önce biraz daha ben tadını çıkartayım istedim. O yüzden o kadar süre gitti, iyi oldu. En azından doğumdan önce duydunuz yani.
<laughs> Evet, yani bir de o tarafı var.
Bir de o tarafı var yani.
O gün gündüz saatlerinde Bebek sahilindeki bir iskeleye yanaşan deniz taksiden önce Emel Müftüoğlu, hemen arkasından da Sezen Aksu iniyordu. Minik serçe meğer bir yakınının cenazesi için gelmiş derken parkta vatandaşlarla ayaküstü sohbet eden Sezen Aksu bir yandan da yanına kadar gelen sokak köpeğiyle ilgileniyordu ki vatandaşlar fotoğraf çektirmek isteyince bizim sokak köpeği de kadrajda kalıp resmen poz veriyordu.
Tam da ablamı buldun. Sana helal olsun. Canım benim. Ablam teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Köpeği biraz sevdikten sonra yanındakilerle birlikte yakınlardaki Bebek Camisi'ne yürüyen Sezen Aksu'nun yanı sıra aynı cenaze töreninde yıllar önce boşandığı eşi Ahmet Utlu da vardı. Ve o gün cenaze sebebiyle bir araya gelen ikili işte böyle selamlaşıyorlardı.
De al. Karanlık sokak var. Orayı geç. Sonra korkunç bir sokak daha var. Orayı da geç. Önüne yeşil bir kapı çıkacak.
Cenazeye ayrıca Gökçe Bahadır, Engin Öztürk ve sevgilisi İdil Fırat ve adı son günlerde Sezen Aksu'yla aşk dedikodularına karışan usta oyuncu Ahmet Mümtaz Taylan da katılmıştı. Ve Sezen Aksu'yla Ahmet Mümtaz Taylan bir araya gelmemek için özen gösteriyor gibiydiler.
Karanlık sokak var ya, orası senin tabutun.
O kadar iyiydi ki anlatamam. Onunla ilgili hatırlayacağımız en önemli şey bu. Bir iyi insan daha eksildi yani. Öyle. Ben iyiyim ya. Ben gayet iyiyim. Rica, ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Sinem Kobal, Cansu Dere, Burçin Terzioğlu ve İlker Kaleli de cenazeye katılan isimler arasındaydı. Bu arada Cansu Dere'nin yürürken hafif hafif sektiği gözlerden kaçmıyordu.
Mersi, sağ ol. Bir şey yok, sıkıntı yok. Hadi ne olur rica ediyorum. Cenaze çıkışı röportaj.
Geçen hafta Paris'te evlenen ve kıyılan nikah sonrası geceliği 15.000 euro olduğu söylenen otellerinde kısa bir balayı tatili yapan Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin balayı tatillerine Hawaii'de devam ettikleri ortaya çıktı.
Aşkım baksana bana aşkım.
Hawaii'deki balayı tatilinde güneş ve denizin keyfini çıkaran çift yazlık halleriyle objektiflere takılırken Hawaii'de balayı oteli olarak bilinen bir otelde kaldıkları öğrenildi.
Her yerden duyuyoruz, ne güzel uyuyoruz, kalbimizden gelen bu sese.
StarLife'da hiç hız kesmiyor ve sizi İstanbul gecelerine götürüyoruz. Şimdi koltuklarınıza iyice yaslanın. Çünkü sırada renkli İstanbul gecelerinden çok çarpıcı görüntüler var.
Pardon abi, bu arada menisküsümü göstereyim.
Beyaz gecelerde hareket var.
Mustafa Ceceli.
Gökhan yapmaz tahmin ediyorum.
Beyaz gecelerde bereket var.
Yok böyle bir şey. Olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye Doyanlar doymayanlar kırılırlar yanında sevdiği.
Ekibimiz o akşam Sinem Kobal, Kenan İmirzalıoğlu çiftinin bir balıkçıda oldukları istihbaratını alıyor ve soluğu balıkçıda alıyordu ki çift kameralara yakalanmamak için mekanın otoparkından lüks minibüslerine binip oradan uzaklaşıyorlardı. Derken dakikalar sonra Kenan Bey nişanlısı Sinem Kobal'ı küçük bebekte bir eve bırakıyordu.
Ardına bakma yolcu, gece almaya geldi seni benden.
İyi akşamlar diyelim. Tebrik ederim.
Beni bir daha sorma yolcu, arama gittiğin yerden.
Etiler'deyiz. Kiralık Aşk dizisinin Ömer'i yakışıklı oyuncu Barış Arduç'u yağan yağmur altında direksiyon başında görüntülüyoruz. Bir balıkçının önündeki aracın arka koltuğunda sevgilisi Gupse Özay ve dizideki rol arkadaşı Yasemin rolündeki Sinem Öztürk'ün olduğunu da hemen hatırlatalım. Belli ki o akşam buluşup keyifli bir akşam yemeği yemişler.
Korkmam kara gün kararıp kalmaz, bir yolunu buluruz güzelince. Işığından ne hayır gördük, kirletmesin üstüme gölge, gölge, gölge.
Halit Ergenç ve Bergüzar Korel'in yanı sıra Barış Kılıç ve Yetkin Dikinciler o akşam yakın arkadaşlarının rol aldığı Medet isimli tiyatro oyununu izlemeye gelmişlerdi.
Gala yapıyor arkadaşlarımız. Emeklerinin dostlarıyla paylaşım gecesi. Biz de mutlulukla buradayız. Bazen gelemiyoruz, bazen gelebiliyoruz. Bizim oyunlarımız oluyor. Bazı arkadaşlarımızın galasına katılamıyoruz. Ama mümkün olduğunca onun dışındaki zamanlarda da bütün oyunları takip etmeye çalışıyoruz.
Bakalım Halit Ergenç ve Bergüzar Korel oyun hakkında neler söyleyecekler diyorduk ki Halit Ergenç'in eşine Bergüz diye hitap etmesi dikkatimizden kaçmıyordu doğrusu.
Gördüğünüz gibi oyunu izlemeye geldik.
Evet, Medet ne yapıyorsunuz oyunla ilgili söyleyecekler?
Bergüz izledi daha evvel. Bana çok methetti, Medet'i. <laughs> Ben de yani gerçekten çok güzel bir oyun olduğunu söyledi. Şimdi espri bir yana. Ben de büyük bir merakla geldim. Yani şimdi izleyeceğiz. Çıkışta konuşuruz.
Yalnız Bergüz dediniz, o size ne diye hitap ediyor?
<laughs> Evet öyle bak kaçmadı senden. Ben öyle diyorum.
Benim ismim biraz uzun ya. Öyle kısaltıyorlar aile için.
Birçok yerli film arka arkaya vizyona girse de ünlü çiftimizi galalarda göremediğimizi hatırlatıyor ve bakın ne cevap alıyorduk.
Genelde biletini alıp özellikle yerli filmleri biletini alıp izlemeyi tercih ediyoruz.
Evet.
Destek olmak için.
Genelde biletli geldiğimiz için karşılaşmıyor olabiliriz.
Evet. Ondan sonra ama bu yani Deniz zaten benim çok yakın arkadaşım. Çok önemli bir yazar Deniz Madanoğlu. O yüzden ben izledim, oyunu da çok beğendim. Oyuncuların performansı çok iyi. Konu çok güncel bir konu. Yani umarım herkes gelir izler. Çok iyi.
O akşam düzenlenen özel bir davette sahne alan İzzet Yıldızhan sahnesi öncesi uzamış sakalıyla dikkat çekerken getirilen futbol topunu önce imzalıyor, ardından da top sektirme konusundaki maharetlerini sergiliyordu.
Kuruçeşme Spor'un 70. yılının kutlaması bugün. Başkan kirvem olduğu için de burada program ben almam gerekiyor öncelikli.
Derken sohbete Şafak Sezer de dahil oluyor ve usta komedyen hani derler ya topu görse karakola götürür diye aynen öyle bir tepki veriyordu.
Tamam. Kaç tane saydın?
Masada şey olsun.
Ardından Şafak Sezer de top sektirme konusundaki hünerlerini sergilerken İzzet Yıldızhan'dan daha iyi bir performans sergilediği de gözlerden kaçmıyordu hani. Meğer hem İzzet Yıldızhan hem de Şafak Sezer eski birer futbolcuymuş da haberimiz yokmuş.
Oynadın mı İzzet abi daha önce?
Oynadım.
Çok güzel. Kendisi oynamış. Nerede oynadınız İzzet abi?
Vallahi ben 6 numara oynuyordum. Sol açık oynuyordum. Yani çok öyle çocukluğumuz, gençliğimiz yani bizim öyle profesyonel anlamda değil yani.
Anladım. Yani futbol şirketinin bir patenti falan var mıydı ismi falan? Hani.
Adana'da Koza Spor.
Hah. Koza Spor. Çok güzel.
Adana'da çocukluğumuz.
Benim de şey Tunç Altındağ. 11 ateş. 11 ateş ama hepsini ateşte yakıyorlardı maçı alamadıkları zaman. Pardon abi, bu arada menisküsümü göstereyim de bakın soruyorlar ya.
Lazım. Üniversite açması.
İşte benim futbolcu hayatım. Vallahi diyorum bak. Ameliyat oldum sağ ayaktan, sağ bektim. Gençler Birliği amatör kümede bıraktım sonra. Araştırın, Fehmi Hoca vardı.
Peki ne oldu hayatın? Bak ameliyat oldun.
Bir araba aldım, bir ev aldım, bıraktım abi.
Bir araba bir ev aldın bıraktın.
Tabii futbolu.
Yetiyor mu peki bu zamanda bir araba bir ev?
Sanattan bir araba bir ev kazanamadım daha biliyorsun. Ne varsa futbolda var. Sen bırak, 7 tane çocuk var abi bak.
Kimde?
Sende 8 tane, 12 mi neydi kaçtı? Yetişemiyorum artık.
İşi iyice makaraya saran Şafak Sezer, İzzet Yıldızhan'a sen röportaj yap ben arka planda telefonda konuşuyor gibi yapacağım diyordu.
Ya gel buraya.
Telefon verin, arkadan geçiyorum. Sen de
Peki. Tabii bir takım yani takımı oluşturmanın artık zorluğunu biliyorum. 8 tane bu zamanda evlat yetiştirmek gerçekten çok zordu. Bu ne yapıyor bu? Ha tamam doğru. Ha, tamam.
Aile anneye babaya selam söylüyor.
Aynen. Şimdi Tabii.
Hep bir tane adam görüyorum orada, diyorum tamam bu bizi infaz edecek. Yani tabii futbolda tabii.
Arkadan arkadan telefonla.
Söz dönüp dolaşıp İzzet Yıldızhan'ın çocuklarına geliyor ve muhabirler İzzet Bey'e çocukların topçu mu yoksa popçu mu olmasını istersiniz diye soruyorlardı. İzzet Yıldızhan'ın verdiği manidar cevabı diline dolayan Şafak Sezer hemen oracıkta büyük bir polemiğin de fitilini ateşliyordu.
İki tanesi çok iyi futbol oynuyor ama benim hiçbir zaman tercihim olmaz. Kesinlikle. Ben onların iyi bir eğitim almasını isterim. Çocuklar futbolcu falan olması gerekmiyor. Yani ben kendim çocuklarım için söylüyorum yani. Yok bizde yok o. İkisi de yok.
Futbolcularda eğitimsiz mi var? Ne demek istiyorsunuz İzzet Bey? Acaba magazine yeni bir şey mi getiriyorsunuz yani? Ne demek efendim? Oğlum girseniz ya.
Şimdi <laughs> bak gördün mü, yakaladı, görüyor musun bak.
Oradan bir az sonra çıkar.
Arkadaşlar tabii ki bununla ilgili Şafak'ın söylediği, evet çok güzel bir şey söyledin. Evet çok <laughs> çok alçaksın sen var ya, nasıl yakaladı beni. <laughs>
Bombayı patlattı.
Bombayı patlattı gitti. Ya tabii şimdi ya gel buraya, beni çok zor durumda bıraktın, gel buraya, gel buraya.
Fotoğraf çektirir mi?
Şimdi <laughs> arkadaşlar tabii ki
Fotoğraf çekebilir misin? Bak komşum, mahalle arkadaşım, abim, futbol arkadaşım, spor arkadaşım.
başta. Şimdi onu düzeltelim, dur. Eğitimsiz mi dedin ya futbolcular? Tabii ki eğitimli futbolcular var ama geneli eğitim hayatını hep yarıda bırakmış futbolcuların. Ben hepsini takip eden bir insanım yani. Geneli eğitim hayatını tamamlamamış ve ondan sonrasına da gitmemişler.
İzzet Yıldızhan önce eğitim ve eğitim şart derken Şafak Sezer çocuklar isterse ve gönül verdiyse futbol